Merhaba arkadaşlar, ben Özgür, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Dan the Man oynuyoruz yine. Yine Dan the Man, yine Dan the Man. Evet, sıkılmıyorum. Yani siz sıkılıyorsunuz mu bilmiyorum ama ben sıkılmıyorum. Çünkü bayağı güzel bir oyun. Yani eğer sıkıldıysanız yorumları yazarsınız. Yani bence yazarsınız. Ya, aa, hep düştü ama. Ya. Hop. Za. Ya. Kafana. Ah. Um. Ya. Ve son. Evet, şimdi öldü. Hayırdır? Ya. Ya. Öldü. Sen de geç, sen de. Zafek. Gel lan gel. Şart. Oğlum bak dipçik atmayın. Bak dipçik atmayın. Delirtmeyin beni. Dipçik atıyorsunuz sürekli. Beni delirtmeyin. Hayır. Bulut gel buraya. Şapşal. Af. Bulut. Ya. Abi kendi kendine oynuyor ya. Yemin ediyorum kendi kendine oynuyor. Bak. Yemin ederim kendi kendine gitti. Orada son anda bir hamle yapmasaydım düşüyordum. Para bol. Hop, hop oğlum ne oluyor bak. Bak dur bir. Ben daha belki bir şey alacağım. Kendi kendine gidiyor. Manyak. Ana düştüm. Ben video duracağım. Şuraya geçince söylerim. La dur. La video durmuyor. Oyun durdur. Evet arkadaşlar, döndüm. Sonunda geçebildim yani. Ay. Ama olmadı ya. Hı, ya. Hela vela vela vela. Niye böyle dediğimi bilmiyorum. Çat. Çat. Anam. Bye bye. Bye bye. Hayırdır? Hop bye bye. Görüşmek üzere. Checkpoint aldık. Hızlı. Hemen. Hop geçtik. Tamam. Fight olacak. Evet. Manyak. Vazoyu kırdı sadece. Ah. Beni dövdün ama. Sen bekle sen. Sen hayırdır? Za. Hop. Bay bay. Sen de yürü. Anam. Anam anam. üç x beşlik mermi yedim.
Bay bay. Gitme zamanın gelmişti. Bay bay. Allah. Saldırın bıçaklar anam düştü. Gel lan. Hayırdır sen? Seni yerden yere vururum lan. Bay bay. Sen yine bay bay. Ya para. Para için her şeyi yaparım. Çok iyiyim be. Ya burası gizli yer değil mi? Çat. Arkadaşlar pek ses çıkarmıyorum ha. Fark ettiyseniz. Geber. Lan ölmedin mi sen? Aman. Şükür. Hadi. Ve rek evet reklam. Bir dakikalığını durduracağım. Evet arkadaşlar döndüm. Pek bir şey yapmadım. Videoyu durdurduğumdan beri. Çünkü daha yeni başlattım. Çünkü reklam daha yeni bitti ve ben buraya gelene kadar çok az bir mesafe kat ettim. Şöyle göstereyim. Aa, hemen şuradan geldim. Evet buradan geldim. Havada. Tek tek havada havada. Şşt, bak bana. Bay bay. Bir kere daha. Hop. Bir kere daha. Şimdi oldu. Başka ne var? Bu var, bu var. Tamam. Biz bunu kullanacağız. Yok, bu daha az vuruyor. Hop, hayırdır? Derdin ne benimle? Hızlıca oynamak istiyorum. Evet. Revival Potion. Ölmeyeceğim ulan. Geber. Siz de kırk canlısınız. Öl. Arkadaşlar. Şöyle hemen şurada bekleyip pozisyonumu aldım. Geldi ve piu.
Hayırdır? Anam. Evet arkadaşlar, burayı biliyordum. Tabii ki. Niye oraya sıçradım bilmiyorum ah. Hayır, aldım aldım. Hadi. Ah. Ay. Ah, acıdı. Lan kırın lan. Önümü kapatmışsınız. Arkadaşlar on beş dakika dolmadan gitmek istiyorum. Hadi bakalım. Ah, suya düştüm. Hop şimdi. Şimdi siz bekleyin. Oğlum yeter ha. Dipçik atmayın bana. Gıcık oluyor. Geber. Şöyle şundan. Çık çık. Bay bay. Geberin. Geldim lan. Sen bana öyle ne hareket yapıyorsun lan? Yürü git lan. Ya yeter ha. Gel sen gel. Adam ol. Bakalım ne varmış. Yes, evet, şu rifle'dan alacağım. Hemen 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 hemen. Güzel, boss fight bayağı uzun. Gel sen gel. Sen de gel. Arkadaşlar yani bu videoyu durdurma ihtimalim var. Bayağı bayağı var hem de. Aya. Geber. Hemen can. Evet, hızlıca yapmaya çalışıyorum ama. Geber. Sonunda. Hemen hop oraya. Blade düştü. Şunu kullanacağım. Bu değil. Bu değil. Bu. <laughs> İki saatte buldum. Koş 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 koş. Ve checkpoint. Evet arkadaşlar, sanırım boss fight'a geldik. Evet, geldik boss fight'a. Bakın bu bizim boss'umuz. Ve bizim boss'umuzu yiyorlar. Bizim boss'umuzu yediler. Hayvan, ben hayvanım diye bağırıyor. O. Ben buradayım mal. Burada bu. Hayır. Hop.
Sus lan. Ana iki dakikada öldürdüm ya. İlk kez böyle bir şey yapabildim. Neyse. Arkadaşlar en kısa videomuz bu oldu. Neden bilmiyorum ya. Ben hiç bu kadar kısa yapamadım yani bu bölümü. otuz iki bin yüz elli, otuz dört bin altı yüz elli. otuz dört bin altı yüz elli yaptım. <clears throat> otuz dört bin altı yüz elli. Bakalım. En yüksek skorumuzu geçmiş miyiz? Şöyle hemen bakacağım. otuz dört bin altı yüz elli. Yok, kırk bir bin altı yüz yapmışım en çok. Neyse. Scores tamam. Bir dakika bu. Neyse boşver. Arkadaşlar, gelecek bölümde sekiz, iki, bir oynayacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın. Bir dakika. Ben niye bunu söylemiyorum? Like atmayı, yorum atmayı ve özellikle de abone tuşuna kafa atmayı unutmayın. Arkadaşlar duyduğunuz gibi elle değil, parmakla değil, kafayla kafa atacaksınız abone tuşuna. Bu şekilde ben de sevineceğim. Kafa attığınızı göreyim. Ki nasıl göreceğim bilmiyorum. Neyse çok abarttım, saçmaladım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.